Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Nehvul Vazı 2. kitap 32. ünitedeyiz. Arapçada işaret zamirlerini görüyoruz arkadaşlar. Misallerde Zaraculun şerif. Bu şerefli bir adamdır. Haza işte bu kitabun nafi, faydalı bir kitaptır. Tani verdetan, o iki çiçek müfettehatan açmıştır gibi. Hazeyni, haza, haulay diye bu işaret isimleri böyle gider. Şimdi burada tek tek sayacağız inşallah. Kuralımızda esmaul işare, işaret isimleri esmaun isimlerdir. Tedullu ala muayyenin muşarun ileyh, kendisine işaret edilen belli muayyen bir şeye delalet eder. Mesela za, peltek z ile tabi, lil mufredil müzekker, tekil eril. Zih, zihi lil mufredetil müennes. Mesela hazihi'deki o zihi gibi. Lil müfredetil müennes, tekil müennese. Zani yani hazani lil müsenna müzekker, tesniye ikil müzekker, eril yani. Tani lil müsenna müennes, eril müennese. Ulai cemil ukala min zukurin ev inas. Müennes olsun, müzekker olsun, akıllara delalet eder. İsmi işaret lil müsenna, müsenna tesniye için evil müsenna el müzekker, ikil müzekker, evil müennes ya da müennes için yuamel muameletel müsenna tesniyenin irabına girer diyor. Feyekunu bil elifi fi haleti rafi, raf halinde elif alır. Bil ya'i fi haleti nasbi vel cer, cer ve nasb halinde de ya ile belirtilir. Elhamdülillahi Rabbil alemin.